Çocuklarıma, selam olsun yaşlarıma, babalarıma, dedelerime.
Çalışma arkadaşlarım, kıymetli konuklar, lütfen herkesi orta alana bekliyoruz. Hızlı bir şekilde orta alana bekliyoruz hepinizi.
Şükrü Genç kararını biraz sonra canlı yayında açıklıyor.
Genel merkez şaşırma, sabrımızı taşırma. Genel merkez şaşırma, sabrımızı taşırma. Genel merkez şaşırma, sabrımızı taşırma. Şükrü Başkan nerede? Biz oradayız. Şükrü Başkan nerede? Biz oradayız. Şükrü Başkan nerede? Biz oradayız.
Sarıyer'in gururu Şükrü Başkan!
Sarıyer'in gururu Şükrü Başkan! Sarıyer'in gururu Şükrü Başkan!
Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet.
Başkanım karar ne olursa olsun yanındayız.
Her zaman.
Korkma başkanım. Sarıyer halkı senin yanında. Her türlü karar ne olursa olsun yanındayız. Adalet için, hak için. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisi, rantın partisi değil. Biz ders vereceğiz onlara. Hak, hukuk, adaleti biz öğreteceğiz onlara. Seninle beraber.
Ya konuşmaya
Her yolda varız başkanım. Her yolda başkanımın yanındayız.
Zeybek istifa! Zeybek istifa! Zeybek istifa! Zeybek istifa! Zeybek istifa! Zeybek istifa!
Çok teşekkür ederim. Öncelikle dediğim gibi hepimiz ev sahibiz, misafirlerimiz var, basın mensupları ve de sevgili dostlarımız var. Sarıyer'e gönül vermiş, Sarıyer dışından gelen dostlarımız var ve hep beraber buradayız. Bir azınlığımız var şu anda ama bizlerin dağlar kadar olduğunu kimse de yaşadığında görüp Sarıyerler var. Hoş geldiniz sevgili Sarıyerler. Beni can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Ve sonunda birlikte yine, ben dedim ya, genel anlamda her şeye bugüne kadar birlikte konuştuk, birlikte yürüdük, birlikte karar verdik. Yine birlikte karar vereceğiz, bir aşamaya geldik. Ama özellikle de çok önemli bir sorun var. Bu soruyu kim alacaksa alsın, kim alacaksa alsın ve şunu da özellikle söyledim. Bu sorunun cevabını Sarıyer halkı sizden hep soracaktır. Hep isteyecektir. Bunu da özellikle sevgili dostlarım, basın emekçisi kardeşlerim, 14 Şubat'ta burada aynı saatlerden dün biliyorsunuz biraz daha geçti, öncesi daha geçti. Bu saatlerde Bir açıklama yaptım size. Sayın Genel Başkanımın özellikle de telefon görüşmesiyle beraber ve de Sarıyer'de aday belirleme süreciyle ilgili yapılan yanlışlığa karşı partime süreci yeniden değerlendirmeleri için sizlerin ve kamuoyunun önünde haykırdım. Sarıyer'e yazık oluyor, kaybediyoruz dedim. Bu kararı vermeden önce Sarıyer'de ağırlığı olan 16 aday adayından 4'ü ile birlikte oturduk, konuştuk, değerlendirme yaptık. Ve kamuoyuna ortak bir açıklama yaptık. Orada da özetle Sarıyer'de bu yanlışlığa karşı gelerek yükselen büyük bir tepki var. Genel merkez tarafından partimiz geleneklerine ve kültürüne uygun ön seçim, liyakat, kazanacak aday söylemlerine ve bir oy bile bizim için çok önemli vurgusuna rağmen saha anketlerine bakmaya gerek duymadan <clears throat> en sonda yer alan bir arkadaşı aday yapılmış. Sarıyerlilerin iradesi yok sayılmış. Partimize Sarıyer'e kaybettirecek en zayıf aday atanmıştır dedik. Sadece 16 adayı değil, Sarıyerliler şaşkındır, öfkelidir, ayaktadır dedik ve buna özellikle dikkat edilmesi gerekliliğini vurguladık. Partimize gönül veren seçmenlerimiz, ki bunlar çok önemli, kadınlarımız, esnaflarımız, çocuklarımız, balıkçılarımız, mülkiyet ve göç korkusu yaşayan mahallelerimiz endişelidir dedik. Partimize her dönem artan oylarla iktidara taşıyan, 3 dönem bunu başaran bir belediye başkanı ve partili olmamın bir sorumluluğu var üzerimde. Bu sorumluluğu bırakmayacağım, bırakmayacağım bu sorumluluğu. Beni tekrar aday yapın diye değil, kaybediyoruz diye endişelerimi paylaştım. Kaybediyoruz diye endişelerimi paylaştım. Ben hayatım boyunca kaybetmeyi hiç hazmedemedim. Hiç hazmetmedim. Ve bu kaybetmeye de hiçbir şekilde gönlüm razı değil ve bunu sonuna kadar da direneceğimi ve de halkımla birlikte, mahallelerle birlikte, çocuklarla birlikte karşılayacağımı özellikle söylüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bu açıklamalarımı da Cumhuriyet Halk Partisi'ni düşündüğüm için yaptım. Türkiye siyaseti için yaptım. Giderek dibe vuran Türkiye siyaseti, demokratik, toplumcu siyasetin dibe vurduğunu gördüğüm için bunun bilincinde yaptım. Ve aynı şekilde bunu sessiz çoğunluk için yaptım. Sesini çıkarmaktan korkanlar için yaptım. Çünkü bu gidişe siyasetin bu kadar iki dudak arasında karar verildiği bir ortama getirilmesine karşı olduğum için yaptım ve bunu da ısrarla üzerine gittim. Düşündüğümüz için ortak açıklama yaptık. Sarıyer'de kaybetmenin sorumluluğu artık bizlerin omuzunda değil. Bunu şunun için söylüyorum. Biz bu kaybetmeye izin vermeyeceğiz. Bir sonraki satırlarında söyleyeceğim. Ama kendisini siyasette sorumlu, önder, addeden, bu işin tek sorumlusu, tek karar vericisi olduğunu kendine addeden insanlara hatırlatma yapıyorum. Bu sorumluluk eğer bir problem olacaksa Sarıyer halkının değil, halkımızın değil, sizlerin olacaktır. Eğer bir sorumluluk varsa orada nasıl duracaksınız? Onu da size sormak istiyorum. Tam burada bir alkış. Özetliyorum. Ekip arkadaşlarımla bir araya geldim. Çalışma arkadaşlarımla bir araya geldim. Biz burada başladığımızda 2009'da 800 kişiydik, 2500 kişiyiz. Bütün çalışma arkadaşlarımla geldim. Dün çalışma sırasında kaza yapan arkadaşımın yanına gittim. Beni duyamadı ama benim ve tüm arkadaşlarım onun yanında olduğunu söyledi. Duasını ettik sağlığına kavuşması için. Bütün arkadaşlarla, bizi sevenlerle bir araya geldik. Sarıyer için aynı endişeleri taşıyan aday adaylarıyla ortak açıklama yaptık. Çok geniş katılımlı halk toplantıları yaptık. Sivil toplum kuruluşları yani STK'ların önemli temsilcileriyle toplandık. Öğrencilere, çocuklara, kadınlara, kısaca halka gittik. Onlara sorduk. Yaşanan süreci anlattık.
Bildiğiniz gibi dün açıklamaya çok kısa bir süre kala Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'den telefon aldığımı ve bugün öğlene kadar sürecin yeniden değerlendirileceğini sizlerle paylaştım. Değerlendirileceğinin bilgisini sizlerle paylaştım. Geldiğimiz noktada biraz önce bir görüşme tekrar yaptım. Arkadaşlar, şu noktaya dikkat edin. Ve bunu bütün seçim boyunca ısrarla soracağım. Her mahallede soracağım. Ufak kreşe giden yavrularıma soracağım. Sayın Genel Başkanım dedi ki, başkanım biz sizi çok seviyoruz. Sizinle hep varız. Partide önemli görevlerde sizi adedelim. Görev verelim. Ancak biz bu işi tartıştık. Ekrem Başkan da sizi çok seviyor. Bizler de çok seviyoruz ama bunu aşamadık dediler. Ben şimdi bir dakika, yok. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir dakika, sonunda. Şimdi şunu ısrarla daha benim hemen tazeyken soruyorum, sonrası devamını dediğim gibi bütün her yerde konuşacağız. Ya bir partinin genel başkanı ve bu işin içinde çok önemli bir, çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı, ben 15 yıldır bütün arkadaşlarımızla beraber, o görevde yapan arkadaşlarımızla konuşarak karar verdik. Aşılamayanın ne olduğunu çok merak ediyorum. Aşılamayan nedir? Aşılamayan nedir? Aşılamayanı eğer bu partiye bu kadar hizmetim olmuşsa şahsen soruyorum. Ve de bu kadar insan olmadık yerlerde eğer sizleri iktidar yapmışsa ve böyle bir sorumluluktan uzaklaşmanın bir anlamı var mı? Yok. O zaman bu aşılamayanın ne olduğunu lütfen bu halka açıklayın. Neyi aşamadınız?
Bu nedenle daha önce defalarca paylaştığım gibi sürecin bundan sonrasına birlikte karar vereceğiz.
Abi canlı yayındayım. Yok, canlı yayındayım abi.
Burada yaklaşık 3000 kişi var.
Simashaber'de canlı yayındayım. Tamam, tamam.
Sadece Sarıyer 3000 değil, 400 bin insan. Günlük nüfusuna baktığında kendisini mutlaka ben biliyorum. Gelen mesajlar, özellikle de paylaşımlar ve benzeri şeyle birlikte. Şunu ısrarla söylüyorum. Sürecin bundan sonrasına sizinle karar vereceğiz. Ben bu aradaki 5 yıldır her yerde, her alanda, her alanda özellikle başladığımızda 5 yaşında olup şimdi 20 yaşında olan evlatlarla, 5 yaşında olup 20 yaşında olan evlatlarımla, yeni doğup 15 yaşına büyüttüğümüz o zıpkın gibi delikanlıyla, bunu birlikte karar verip birlikte yürüyeceğimizi ısrarla belirttim. Ve şimdi sıra tam da o noktadayız. Sizden onay almadan karar vermeyeceğim dedim. Bunu özellikle söyledim. Lütfen arkadaşlar bir saniye. İşte tam da o andayız. Yani karar anında. Karar anındayız şu anda. Şimdi sizlere soruyorum. Bunu önümüzdeki 40 gün içinde her bir noktada, her bir ocakta, giremediğim, gidemediğim köşe yok. Her bir köşede ısrarla soracağım. Son anına kadar soracağım. 31 Mart'a kadar soracağım. Var mıyız, yok muyuz? Arkadaşlar, bakın çok önemli. Bu birileri bir şekilde farklı şey yazabilir. Buraya slogan atmaya çıkmadım. Bu işin bugüne kadar her bir şekilde defalarca içinde buldum. Bedelini de ödedim. Her bir şekilde.
Sarıyer'in Başkanı Şükrü Başkan! Arkadaşlar meşaleleri.
Şimdi soruyorum. Tamam mı, devam mı?
Devam! Sonuna kadar devam!
Kararı verdik. Kararı verdik.
Zaten partimize güven.
Halkımız Sarıyerli. Biraz önce saydığım nedenlerden dolayı bu süreçteki kaygılarımı hisseden tüm sevgili dostlarımla birlikte halkımız yürü dedi, yürüyoruz. Yolumuz açık olsun. Daha öncesinde olduğu gibi yine birlikte kazanacağız. Bağımsız aday olarak devam ediyoruz. Şimdi sizlerden toplumumuzun temeli olan barış, hoşgörü, insanlık, yaklaşım, dostluk üstüne sizlerden söz istiyorum. Hiç kimseye kişisel olsun, ailevi olarak olsun, hiç kimseye en ufak zarar vermeyeceğiz. Kimseye kötü söz söylemeyeceğiz. Biz şunu biliyoruz. Biz hep güzel konuştuk. Ben bu yaşıma kadar hiç kimseye zarar vermedim. Yine zarar vermeyeceğiz. Ama halkımızın çok güzel bir sözü var. Kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak. Kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak. Biz bu hakkımızı dediğim gibi bu doğrudan Türkiye'nin yarını, memleketimiz yarını çok yakından ilgilendiriyor.
Kimse bizi yok sayamayacak.
Siyaset yapılacaksa Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bağımsızlık bizim karakterimizdir. Bu sorumluluğumuzu, bağlılığımızı her yere, her zaman, her şekilde yapmaya hazırız. Bunda en ufak bir kaygısı olmasın insanların. Şimdi şunu özellikle belirtmek istiyorum. Tüm sevgili Sarıyerlilere, özellikle Sarıyer dışındaki dostlara, gelin, gelin demokrasi dersi verelim Sarıyer'de bir kez daha. Demokrasinin Belediye ise belediyenin, muhtarlık seçimi ise muhtarlık seçiminin nasıl barış içinde aslanlar gibi kazanıldığını, kazanılacağını ve de bu işin yarına bir örnek olacağını, herkese bir ders olacağını, bugün iki dudağı arasından karar verdiğini sananların gerçekten bu işte bir gün çok büyük yanlış yapmış diyeceği ortamı mutlaka yarattım. Hepimizin yolu açık olsun sevgili dostlarım. Yollarımız açık olsun. Hemen başlıyoruz. Hemen başlıyoruz. Biraz sonra ilçe seçim kuruluna müracaatımızla başlıyoruz. Tekrar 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 tekrar. Yavrularımın yolları açık olsun. Kreşlerdeki bebelerimin yolları açık olsun. Sporcu yavrularımın kardeşleri yolları açık olsun. Orada dershanelerdeki yavrularımın yolları açık olsun. Kütüphanedeki yavrularım ders olsun onlara. Kapak olsun onlara. Bilemeyene, çocukluğun, çocuğun, gençliğin, halkın önemini bilemeyenlere, hadi argo deyimle söylüyorum sevgili basın mensupları, bu da bilemeyenlere kapak olsun. Olsun yaşlarına, babalarına, dedelerine.
Arkadaşlar, YSK'ya kadar bahçenin önünde araçlar sizi bekliyor. Araçlarla YSK önüne gidiyoruz.
Bu karara hiç şaşırmadık. Bu çoktan planlanan bir oyundu. Gökhan Zeybek bizim oylarımızla gitti meclise. Bize bugün engel koydu. Bizi üzdü. Bizim partimizin artık genel başkanı yok. Bizi mutsuz ediyorlar. Demokrasi yok. Hiçbir şey yok. Biz kararlıyız. Kararımızdan dönmeyeceğiz.
Merkez Yönetim Kurulu bunun hesabını verecek. Derhal istifa etsinler.
Evet.
Şükrü Genç, 10 yıldır kaliteyle, hoşgörü güven ile, halkın başkanı, hizmet adamı, yaşam baharı.
Çözüm bulur halkına. Haydi haydi Sarıyer, aydınlık günler için sandıkta buluşalım Şükrü
Evet.
Ben çok şey söylemek istiyorum ama müzik var.
Genç Başkan için. Haydi haydi Sarıyer, aydınlık günler için.
Müzikten doğru duramıyorum. Sadece hatta gözlüğümü çıkarıp sizinle şöyle konuşacağım. Biz mücadeleyi kaybetmedik, kazandık. Ben sadece bu kadar halkı eğer aşılmayacak bir şey varmış ya, ben başkanımla yanındayım, el eleyim. Ben bugünden sonra CHP üyeliğimden istifa ediyorum. Neden istifa ediyorum? Çünkü bu tür yanımda bulunmak istemiyorum. Ekrem İmamoğlu genel başkanımızı bizi saymayanı ben kimseyi saymıyorum. Bugünden sonra da CHP üyesi değilim arkadaşlar.
Gökhan Zeybek de istifa etsin.
Gökhan Zeybek istifa etmiyor ya.
Gökhan Zeybek istifa etsin.
Gökhan Zeybek gerçekten de insanların psikolojisiyle oynuyor ya. Bu Sarıyer'e nasıl girecek, nasıl yapacak ya da bu Sarıyer bakalım onu nasıl karşılayacak çok merak ediyorum. O koltukta oturuyorsa bizlerin herkesin sayesinde yazıklar olsun. Benim milletvekilim değil. Bu kadardır. Başkanımın da sonuna kadar yanındayım. Ve CHP üyesi değilim bugünden sonra. Yazıklar olsun.
CHP'yi Karadenizlilere, Karadenizli çok Sarıyer'de. CHP'yi sevdirdi. Kim sevdirdi? Şükrü Başkan'la biz CHP'yi sevdik. Ama artık Şükrü Başkan'ın yanındayız. Ben de yokum artık. Ben de istifa ediyorum. Şükrü Başkan'ımın yanındayım.
Evet, Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç bugün yapmış olduğu açıklama ile Sarıyer Belediyesi bağımsız başkan adayı olduğunu açıkladı. Biraz sonra ilçe seçim kuruluna giderek resmi müracaatını da yapacak.
Çok haksızlık yapıldı ama gerçekten bu onların yanına kalmayacak. Yani İstanbul'da gidecek, Sarıyer gitmeyecek kesinlikle. Şükrü Başkan ceketini de koysa kazanacak. Şu anda gidip ben üyeliğimi sonlandıracağım zaten. Bak ben bir AK Partiliydim. Şükrü Başkan için ben üye olmuştum. Sırf bölgeye hani üyelik bir şey lazım olur gibisinden. Ama şimdi gidip üyeliğimi de sonlandıracağım. Komple gece gündüz demeden çalışacağız abi gerçekten. Ya böyle bir haksızlık olmaz. Adalet, hak hukuku adalet de der ama adaleti sağlayamadılar. Binlerce kadının sesiyim ben şu anda burada. Ama gerçekten kesinlikle bir haksızlık yapıldı. İnşallah dönerler.
Yani gerçekten değil mi Zümrü abla? Böyle bir iş olabilir mi? O zaman böyle karar vereceklerse dün neden söylemediler? Neden bir böyle heveslendirdiler insanı?
Partinin bütün
Daha
Oyun,
yaptıkları
kendileri bile daha
oyun,
vebal onlara.
hayır kendileri bile daha karar veremiyorlar.
oyun.
Neyin kafasını yaşıyorlar?
Oyun bu bir oyalama kampanyasıdır.
Çocuk oyuncağı mı bu?
Biz bimlendik, ben bimlendim, hiç önemli değil.
Evet, biz daha var.
Sadece şunu söylüyoruz. Biz kaybetmedik. Bizi kaybedenler üzülsün.
Kaybettik, onlar kaybetti.
Biz asla kaybetmedik ve bugün burada olduğum gibi her yanında olacağım.
Biz Sarıyer'i alacağız ama İstanbul'u onlar kaybetti.
Bunu, bu tarihi unutmasın. Oyalama, insanların bu kadar vatandaşın, örgütün psikolojisiyle oynamanın da hiçbir manası yok.
Resmen ya. Manası yok.
Bir genel başkan buna dur demiyorsa yazıklar olmuş.
O zaman genel başkan bile diyor ki yapamıyor.
Geçmiş olsun, AK Parti'ye de hayırlı olsun diyorum.
Bence o da istifa etsin.
Ve avaz ısmarladım.
Bence hayır, sekreter Gökhan Zeybek.
Aynen öyle. AK Parti'ye de hayırlı olsun diyorum.
Bence yok.
Gidiyorum.
Hayır, iki defa, iki defa biz de şu
Hepimiz istifa ediyoruz.
Aynen, toplu halde istifa edin.
anda istifa etmeye gidiyoruz zaten. İlçeye gidip istifa ediyoruz abi. Gerçekten iki defa insan sırtından bıçaklanır mı? Bu kadar haksızlığa bu halk susacak mı? Görecekler bakalım, İstanbul'da yok artık onlar.
Evet.
Bizi bu hale getiren Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok kızgınım, çok üzgünüm. Bizi üzme hakları yoktur. Biz Sarıyer'de Şükrü Başkan herkesten oy alan biriydi. Biz Şükrü Başkan'ın değişmesine karşı değiliz. Ama Sarıyer'li olmayan, biz 15 yıl çalışırken ne eşi ne Oktay Aksu'nun kendisi vardı. Bir önemli karar veriliyor, koşup geliyorlar. Sadece akrabası Seyit Torun olduğu için bizim başımıza dikte etti. Gökhan Zeybek bizden oy alarak gitti, bizim önümüze bariyer koydu. Yazıklar olsun ona. Bütün oylarımız haram olsun ona. Bizi üzmeye hakkı yok bizim oyumuzu alanların. Artık Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanı olmayan bir parti. Ama biz Ankara'ya ders vereceğiz. Şükrü Başkan'ı başkan yapacağız. O zaman görecekler. Biz Gökhan, ay neyse. Özgür Özel başkanlığını ilan edemedi. Çok başlılıkla bizi bu hale getirdi. Biz bu partinin üyeleriyiz, gönül verenleriyiz. Bize bunu yapmalarını kınıyorum, şiddetle kınıyorum. Yazıklar olsun.
Evet, vatandaş oldukça tepkili. Sarıyer Belediyesi'nin önünden yapmış olduğumuz canlı yayın burada sona eriyor.